Pıt, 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 pıt. Evet chat, selamlar. Selamlar. <laughs> Evet, herkese merhabalar. Ben Timuçin. Bildiğiniz gibi Bottle Cap isimli oyun stüdyosunda oyun direktörlüğü yapıyorum. Bugün sizlere benim çok sevdiğim oyun serisiyle çok sevdiğim Harry Potter serisinin son çıkması planlanan, son fragmanı yayınlanan Hogwarts Legacy isimli oyununun incelemesini yapmak istiyorum. İnceleme yaparken zaten öyle çok fazla görsel olarak burası iyiymiş <laughs> falan gibi diyeceğim noktalar yok. Ama oyunun fragmanında gördüğümüz şeyleri oyun mekaniği olarak neler eklenebilecek olduğu ile ilgili veya oyun fragmanında gösterdiği şeylerin oyuncuya ne hissettirmek için nasıl bir amaçla yapıldığını size anlatmak istiyorum. Bu benim ilk inceleme videom gibi bir şeyim olacak. O yüzden bakalım sonuçlar ne gelecek, hiçbir fikrim yok. <laughs> Bu arada videoya girmeden önce sizden küçücük bir ricam var. <laughs> Şu anda kanal yeni olduğu için biraz açıkçası kanalı insanlar görsün, takip etsin, hani yorumlar yapsın istiyorum. Bunun da sebebi hem YouTube'un algoritmasında biraz daha ön plana çıkmak için hem de biraz açıkçası <laughs> yaptığım içeriklerin bir karşılığı olduğunu görünce mutlu oluyorum. Sizin de bu arada şimdiden çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar görüyorum. Hepsine böyle çok cevap yazmaya fırsat bulamıyorum. Öyle çok olmasa bile ama hepinize buradan topluca teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten videoların devamı için sizin verdiğiniz feedbackler ya da beğenmeniz benim gerçekten motive olmamı sağlıyor bu işi yapmak için. Evet, girişimizi yaptığımıza göre bakalım. <laughs> Şimdi sizlere kafamdan geçen fikirleri anlatmak istiyorum. Hadi bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Lumos.
What do you think you're doing here, humans?
Harry Potter filmlerinde hep böyle bir girişinde ihtişamlı bir giriş olur ve sen onu gördüğünde aslında kendini böyle bayağı o dünyaya ait hissedersin. Direkt seni içine çeker ve konsantreni komple alır. Ya bu oyunun girişinde de bunu inanılmaz güzel yansıtmışlar. Yani Avalanche Studio böyle mi okunuyor bilmiyorum ama kaç tane oyun çıkarttı, neler yaptı çok fazla bilmiyorum. Ama bu giriş inanılmaz bir giriş. Gerçekten bir Harry Potter oyununa yakışır bir giriş.
But before you can study magic and begin to solve these mysteries,
Şimdi bu oyunda karakter gerçekten göre göre oynayacağız. Bayağı sürekli ön planda olacak. O yüzden böyle oyunlarda, özellikle third person kamerayla baktığımız oyunlarda karakteri yapabiliyor olmak, detaylı yapabiliyor olmak bence güzel, tatlı bir detay olmuş. Oyunun başında yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir durum vardı. Karakterimiz 5. yılında mı ne Hogwarts'a geliyordu. Yani 5. yılda olacağı yaşta geliyordu Hogwarts'a. Galiba yanlış hatırlamıyorsam mistik gizemli güçleri vardı. Çok kişide olmayan bir şeye sahip. Bu çok iyi bir şey mi emin değilim. Çünkü Harry Potter evreninde expeliarmus herkes yapabiliyordu ama düelloda kim daha refleksleri kuvvetliyse ya da kim daha mantığını çalıştırabiliyorsa o kazanıyordu gibiydi ya biraz daha. O yüzden bu ne kadar tatlı bir özellik olmuş emin değilim ama tabii stüdyoyu da anlıyorum. Sonuçta seçilmiş bir kişi olması lazım çocuk. Hele de 5. yılda geliyorsa niye 5. yılda geldi kardeşim sorusunun cevabını bir nebze verebiliyor olmaları lazım. Tabii bakalım oyunun devamında anlayacağız. Gerçekten nasılmış, neden böyle yapmışlar göreceğiz.
Best way to practice.
Harry Potter Sırlar Odası oyununda ben düello yapmaktan çok hoşlanmıştım. Harry Potter oyununda düello yapabilme yeteneği kaliteli bir düello yapıldıysa, yani düello mekaniği yazıldıysa gerçekten eğlencelidir diye düşünüyorum ve bu oyunda ne kadar animasyonlar biraz kendini tekrar etse bile efektler çok havalı duruyor. Çok iyi duruyor. Bu iyi duruş da aslında hissiyatı çok kuvvetlendiriyor. Sanki o büyü yapma tak tak diye adama gerçekten de sen de vuruyormuşsun gibi hissediyorsun yani. Bu yüzden düello yapmak çok ilgi çekici benim için bu oyunda. Bayağı beklediğim bir şey.
and more. In between classes, you'll be able to explore the castle famous for its secrets, enchantments, and mysteries. You'll discover
Bakın mesela bu sahnede ne kadar ortamın büyüklüğünü ve karakterin o ortamda ne kadar küçük kaldığını görüyor musunuz? Aslında bunu yapmaları direkt olarak epik bir maceranın içinde olduğu hissiyatını oyuncuya verir. Bunun aynısını Elden Ring oyununda da çok fazla görüyoruz. Bu oyunda bunu çok güzel bir şekilde başaracak gibi gözüküyor ama tabii açık konuşayım, Goblin baskınıymış, aman Goblinlerle vs atacakmışız falan benim çok ilgimi çekmediği için hikayede göreceğiz bakalım ne olacak.
Yani bu oyunlarda ders almak ne kadar eğlenceli emin değilim. Birinci oyunda bile ders almanın sevdiğim tek yanı vardı. Okula puan kazandırmaktı ve bu biraz daha ciddi bir oyun olduğu için çok okula puan kazandırmayı önemseyeceklerini zannetmiyorum. O yüzden de hayırlısı diye. <laughs>
Special curriculum, one's designed to help you catch up with the other fifth years at your own speed.
Gel gelelim Quidditch kısmına. Quidditch'i benim üzüldüğüm bir nokta var. Varmış gibi de göstermişler, yokmuş gibi de göstermişler. O yüzden emin olamadım. Çünkü mesela Hogwarts'ın içinde yürürken, o bahçede dolanırken gerçekten de Quidditch cübbesi giymiş insanlar var. Demek ki oyunda bir noktada Quidditch izlemeye gideceğiz gibi gözüküyor. Ya da o Quidditch'i cübbesiyle, işte süpürgesiyle gözüken bir ablamız var ama sanki bizim karakterin Quidditch'le hiç alakası yokmuş gibi gözüküyor ve bu beni çok üzüyor. Çünkü yine söylüyorum, geçmişteki Harry Potter oyunlarında özellikle Quidditch World Cup'tı galiba. Çok severdim. Yani tamamen bence Harry Potter oyunlarında bir Quidditch kariyer modu olan bir Harry Potter oyunu inanılmaz güzel giderdi. Öyle bir şey olursa da <laughs> ya da menajerliği olursaydı da muhtemelen oynardık bir seri sizinle birlikte.
All willing to fight, even kill, to achieve their own goals. In fact, there's an uneasy alliance between the goblins and dark wizards.
Abi büyüler ve combat kısmı. Yani gerçekten o büyüyü yaptığımızda taşların böyle havadan fıkır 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 geliyor olması çok güzel. Ya da bu normalde Avada Kedavra'yla bu Expelliarmus'un bağlanma durumu sadece Harry Potter'la Voldemort arasında zannediyordum ama bu oyunda baya baya oluyor. Çok nadir bir şey diye düşünüyordum ben, öyle hatırlıyorum. Onun dışında çoklu büyü yapmak eğlenceli ha. Yani o kadar da kötü kötü durmuyor yani. Ben bir baktım. Ya tabii yani bir oraya büyü atam, bir buraya büyü atam ne kadar eğlenceli olur falan diyoruz ama aslında bu Witcher'da kombata girmek gibi bir şey. Birazcık karakter çok sabit duruyor. Yanlış hatırlamıyorsam insanlar bundan dolayı bayağı acaba kötü mü falan demişti. Çok emin değilim. Tabii ki karakterin sabit durması hoş bir şey değil. İnsan taklalar atarak sağa kaçmak, sola kaçmak istiyor. Ama bir yandan da yapımcı ekibi de anlıyorum. Sonuçta büyücü düellosu bu. Yani tamam, takla atıp oradan şak şak büyü atmak tabii ki hoş duruyor. Ama ne bileyim böyle karşında 3 kişi varken işte biz 3 kişiyken karşılıklı vs attığımız bir şey de hiç fena değil. Gerçi bazı dash büyüleri falan da var oyunda. Bakalım nasıl olacak. Bence eğlenceli olacak bu arada. Biz şu an böyle konuşuyoruz ama kumandayı elimize alıp arkamıza yaslandığımızda zannetmiyorum ki bu kadar eğlencesiz olacağını. Aa, bu arada takla atma da varmış. Yok dedim ama <laughs> bayağı karakter takla atarak kaçındı saldırılardan. Ama bir bakalım. Sadece söyleyeceğim şey şu.
Hissiyat olarak çok güzel yapmışlar. Yani gerçekten o büyüyü yaptığınızı efektlerle, kamera titreşimleriyle ve işte karakterlerin animasyonuyla çok güzel entegre etmişler. Zaten ses efektlerini dahil bile etmiyorum. Eğer isterseniz bu arada bir oyunun hissiyatının iyileşmesi için neler yapmamız gerekliliği biz sizinle birlikte konuşabiliriz. Bu oyun feeling, oyun hissiyatı kısmını. Tabii bu genel bir oyun hissiyatından çok özel, yani böyle durum için. Mesela birinden hasar aldığınızda o ekran titreşimiyle birlikte kolu titretip böyle ah diye ses çıkarttığınızda böyle tak diye, hatta şöyle göstereyim. Ah! <laughs> Bilmiyorum oldu mu? Çok dandik olmuş olabilir ama bu hissiyatı yapabilmek gerçekten birçok oyunun eğlencelik faktörünü arttıran bir şey. Abarttığınız sürece mide bulandırır, can sıkar. Ama yerinde ve tadında yaptığınızda çok güzel olur ki bu oyunda gördüğüm kadarıyla çok tadında yapmışlar. Yani efektler fazla gibi duruyor ama aslında olması gerektiği kadar. Çünkü epik bir büyü yaptığınızda o epikliği gösterirsiniz. Hafif büyü yaptığınızda o hafifliği gösterirsiniz ve bu oyunda sanki onu çok iyi kotarmışlar ve çok iyi prototipleyerek eğlenceliliği sağlamışlar gibi geliyor.
Level up your abilities by choosing talents to upgrade your spells, plants, and potions to increase their power. Decide which talents best fit your playstyle to allow you to focus on your favorite types of magic.
Evet, iksir kısmı. Yani iksir kısmı birazcık mobil oyun vari olmuş. Hadi bakalım bunu al. 3 saat geçti mi? 3 saat geçtikten sonra bunu bununla karıştır. Sonra bunu yap. Adamları da bir noktada anlıyorum. Çünkü iksirle neler neler yapabilirsiniz. Yani can doldurursunuz. İşte anlık defansınızı arttırırsınız. Büyü gücünüzü arttırırsınız falan gibi şeyler yapabilirsiniz. Savaş dışında iksirlerin kullanımı hikaye gereği belki vardır bir şeyler. Ama onun dışında neden bir insan iksir yapsın ki sorusunun cevabını umarım iyi bulabilmişlerdir diye düşünüyorum ama gerçekten zor. Yani gerçek dünyada yaşarken belki o iksirler büyülerden daha önemli bile kalabilir ama bu dünyada çok da oyun oynarken onu hissedeceğimizi düşünmüyorum ben. Geldik <laughs> en tatlı noktalardan birine: yaratık evcilleştirme, yaratık bakımı ve onları kullanarak savaşma. Burası benim her zaman ilgimi çeken bir nokta. Harry Potter'dan bağımsız bir şekilde ve Harry Potter'ın da dünyası bunu yapmaya çok elverişli.
At school and as you explore the world surrounding the castle and its grounds.
Ve ah, yine gönlümün sahibi <laughs> süpürgeyle uçarak dünyayı dolaşmak. İşte bu mekanik gerçekten güzel olmuş. Yani Hogwarts'ın içinde belki çok çok aman aman gezilecek yer yoktur ama Hogwarts'ın dışına çıkıp Hogsmeade'e gidebilmek, bu civarlardaki yerlerde takılmak, ne bileyim arada derede böyle satıcılar falan varmış, onlarla buluşmak güzel olabilecek şeyler. Bence eğlenceli olabilecek şeyler. Özellikle bir oyunda uçarak seyahat etmek çok havalı. <laughs> Hatta küçükken hatırlıyorum, Fly for Fun diye bir oyun vardı ve sırf uçarak hareket edebiliyoruz diye level atlatıp MMORPG oynuyordum. Ya da World of Warcraft'ta bir artık ejderhaya binip uçmak mı diyeyim, ben çok detaylı oynamadım ama eskiden çok az oynadığım kadarki kısmı hatırlıyorum. Bence çok eğlenceli mekanikler. Çok hele de güzel yapıldıysa. Aynı Spider-Man oyundaki gibi. Mesela Spider-Man oyunda ben gideyim de hızlı seyahat yapayım demektense ağ atarak ilerleyeyim derken görevi kaçırdığınız zamanlar daha fazla olabiliyor. Gerçi Spider-Man'i oynamadım. Yani hızlı seyahat yok derseniz de <laughs> şaşırmam. Ama oynadığım yine kısıtlı bir miktarda gerçekten ağ atarak ilerlemenin çok eğlenceli olduğunu fark etmiştim. Bu oyunda da umuyorum ki süpürgeyle uçma mekaniği, ağ atarak ilerleme mekaniği gibi eğlenceli olur diye umuyorum. Çünkü buranın açık dünyasında gezmeyi ben de çok istiyorum. Çok merak ediyorum. Bakalım neler eklemişler. Hani stüdyo neler koymuş da bizi ilgimizi çekecek. Görelim. Bu kısımlar şöyle. Burası ihtiyaçlar odası yanlış bilmiyorsam ve ihtiyaçlar odasında bir şekilde Newt Scamander'ın o çantasını açtığında içine girebildiği gibi bir alan açılıyor. Bu alan sizin kendinize özgü dizayn edebildiğiniz bir evin olduğu, böyle hayvanlara baktığınız bir alan. İhtiyaçlar odası kısmı da iksirler yapabildiğiniz ve bir şeyleri craftlayabildiğiniz bir ortam.
Your own menagerie of magical beasts.
What is it?
Deek isn't sure. Only one way to find out.
Yani burayla ilgili çok diyeceğim bir şey yok ama Skyrim oyununda bile saçma sapan gideyim 1 milyon tane çivi bulayım da onunla ev yapayım diye uğraştığım için ilgi çekici olabileceğini düşünüyorum. Çok fazla ekstra bir şey eklemek istemiyorum burayla ilgili çünkü yani biraz daha oyun çıktığında göreceğiz neymiş olayı, neler yapabiliyoruz burayla ilgili. Şimdi Hogsmeade kısmı da aslında ilginç. Burada gördüğümüz gibi işte iksirler satın alabiliyoruz, bazı kıyafetler satın alabiliyoruz ve bunlarla artık savaşlarda kullanabilmenin dışında da bir ekstra özellikleri olacak mı? Zamanla göreceğiz ve hikayenin de biraz devam burada. Umarım Hogsmeade'e gidip şöyle bir asa seçme sekansı yaşarız. Çünkü Harry Potter'ın en tatlı anlarından biri bir kendi baykuşunu seç, kendi süpürgeni satın al. Ya da umarım süpürgeni upgrade etme veya süpürgene işte yeni süpürge alma falan gibi özellikler de vardır ki hani oralara gitmenin bir manası olsun. Gerçekten de bir oyuncu olarak bunu yapmamız için bir sebebimiz olsun.
Of unusual interest. As the school year progresses, dynamic seasons and climates will fill the sky with lightning or sunshine, or coat the ground with snow or rain.
Ya işin aslında en ilgimi çekmeyen tarafına da biraz değinmem lazım galiba. Bir şekilde oyun 1800'lerdeydi galiba. Cin cüce baskınını konu alıyordu. Cin cüce ayaklanmasını ve Bu neydi ya o bankanın ismi? Ah, ismini unuttum. <laughs> Neyse işte o büyücü bankasıyla da bir şekilde hikayenin bir alakası var gibi gözüküyor. Kapanış kısımlarında gösterdikleri karakterin avada kedavra yapması çok güzel bir detay. Çünkü eğer bu kadar özgür ve bu kadar seçimlerimizle ilerleyebileceğimiz bir oyun olacaksa çok tatlı olur diyeceğim. Ama ben bu kadar olduğunu zannetmiyorum. Yani böyle %80 iyilik, güzellik ve Harry Potter'cılık, %20'de hadi bakalım avada kedavracı mısın, tamam o zaman al bakalım falan gibi olacaktır diye tahmin ediyorum. Öyle çok böyle dünyaca kırılma anı olan ve dünyaca seçim yaptığında böyle sonları çok iyi olacak ya da çok kötü olacak falan diyebileceğimiz bir durum olacağını zannetmiyorum ben.
Uncover ancient secrets, combat mystical threats, learn long forgotten mysteries, become the witch or wizard you want to be as you leave your unique mark on the wizarding world. Here, in Hogwarts Legacy.
Evet, ya normalde bunun açıkçası daha detaylı incelemesini yapmak isterdim ama ilk olarak teknik olarak buna yetersizim. <laughs> Çünkü şu anda hem bir kameram hem bir mikrofonum olmadığı için bir yandan kayıt alırken bir yandan da konuşamıyorum. Bu yüzden de şimdilik bu kadar yapabildim. Kendi gözlemimle oyunun nasıl gözüktüğünü anlattım. Yani ileride umarım daha farklı oyunlarda daha detaylı incelemeler yapabilirim. Hatta gerçekten yapımcının neden bunları kullandığı, nerelerde nasıl detaylar eklediği veya bu detaylar ona sağladığı avantajlar, dezavantajlarıyla böyle detaylı incelemeler yapmak isterim oyunlarda. Ama şimdilik bununla yetinelim. Şimdilik size Harry Potter fragmanın böyle parça parça neler içerdiğini ve neler olabileceğini, oyunda nasıl bunları entegre edebileceklerini falan konuştuk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve abone olun ki algoritmalar gereği birazcık daha kanalın izlenmeleri artsın. Beğenmediyseniz de gönlünüzce istediğiniz gibi nasıl olmasını istediğinizi ve önerilerinizi yazabilirsiniz bana. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.